Merhaba, bugün size anlatacağım eserin adı Palto. Gogol yazmış, on dokuzuncu yüzyıl eseri Rus edebiyatından. Aslında uzun bir öykü demek daha iyi olur. Hani okuyamıyorum uzun kitap diyenlere özellikle öneririm. Bir günde bitirebileceğiniz bir eser. Hem düşüneceksiniz, hem üzüleceksiniz, hem de kahkahalarla güleceksiniz. Çok ironik şeyler var. Eserde bir kahraman var. Adı Akaki Akakiyeviç. Devlet dairesinde çalışan bir memur. Düşük kademeli, az maaş alıyor, kıt kanaat geçiniyor, üstü başı dökülüyor. Etrafındakiler de onu şöyle hor görüyorlar. Çok silik bir kişiliği var. Ama ne yapsın? Efendim gel zaman git zaman havalar gittikçe soğuyor. Bizim Akaki'nin paltosu çok eskiyor. Artık perişan. Ne yapayım edeyim diyor, bir palto diktireyim de hem soğuktan hem de üstüme şöyle bir el aleme karşı bir şık olayım. Kimse beni adam yerine koymuyor. Tıpkı Nasrettin Hoca gibi. Hani herkes bilir o Nasrettin Hoca'nın ye kürküm ye hikayesi gibi. Üst baş o kadar önemli ki, yani itibar kazanmak mı yoksa karakter sahibi olmak mı? Yani şöyle diyebiliriz, mevki mi, ünvan mı yoksa karakter mi? Hani bugün bile bunları yaşıyoruz biz. Bir üstünüz başınız düzgün olunca girdiğiniz toplumda aa kimler gelmiş oluyorsunuz? Süklüm püklüm gidin bakın, kimse sizi görmezden geliyor, yok sayıyor. Değil mi? Bir toplumda yok sayılmak da insanı çok aşağılatır. Bir gün fırsat olunca size yok sayılmakla ilgili bir öykümü anlatacağım. Bizzat başımdan geçti. Hala düşündükçe üzülürüm. Hani bir topluma gidip de aa seni hiç görmüyorlar, hayal etmiş gibi davranıyorlar. İşte bu zaten o hangi ülke olursa olsun, mesela öykünün geçtiği yer Rusya, Rusya'daki sistemin çarpıklığını, bürokrasinin ne kadar tıkanmış olduğunu gösteriyor. Her neyse, bizim Akaki paltosunu giyiyor, giyiyor gezerken giderken bir de bakıyor ki palto yok. Palto çalınıyor. Ne yapacak? Oraya başvuruyor, buraya başvuruyor. Başına pek çok şey geliyor. E tabi bunları siz okuyacaksınız. Ben anlatırsam bir anlamı kalmaz. Şöyle diyorum, tekrar bir kez daha hatırlatıyorum. Hiçbir zaman toplumlar esas olanın karakter olduğunu, ruh güzelliği olduğunu, vicdanın olduğunu, merhametin, dürüstlüğün, hakkın, doğruluğun olduğunu, adaletin olduğunu aman unutmasın. Toplumdaki en büyük çöküş ahlaki çöküştür. Ahlaki çöküşün de birincisi insanların dış görünüşlere çok değer vermeleridir. Özenti, sonradan görme, kompleksli insanlar hem kendilerine ve tüm topluma zarar verirler. İyi okumalar diliyorum.